Selam arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber dişçiye geldim arkadaşlar. Şu anda dişim acayip ağrıyor. Kankamla beraber geldik ve şimdi muayene olacağız arkadaşlar. Randevu aldınız mı? Yok, almadık. İşte biz arkadaşlar 2 numarayız. Buyurun. Şöyle vereyim size. Tamam, geçin. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve kanka hadi gel. Tamam kanka, geliyorum. Kanka ya çok korkuyorum. Elana Hanım, buyurun sıra sizde. Ay pardon. Arkadaşlar çok özür dilerim. Tamam. Arkadaşlar şu anda çok korkuyorum. Siz gelmezsiniz maalesef. Nasıl yani? Ben gelmez miyim? Gelirsiniz de bir dakika. Yatın şu an İlan Hanım. Kanka. Şimdi dişinizde nasıl bir problem var? Dişimde yani böyle çok çürük, acayip ağrıyor ve çok korkuyorum. O yüzden yani geldim. Tamam. Hemen sizin dişinizi çekmeden önce bir dişinize bakmam lazım. Şuradan. Hangi renk istersiniz?
Ayıcı donduracağım.
Sarı olsun ya da pembe olsun. Pembe. Tamam. Şöyle pembe. Ay yeşil aldım. Size boş verin.
Daha güzel kesinlikle.
Açın bakalım dişlerinizi.
Bence o benim çok hoşuma gitti.
Çürük var mı?
Efendim ya daha giyemedim saçımı.
Tamam.
Bütün şöyle bakayım videolu bunu giyiyorum.
Bakalım. Bir dakika. Şuna bir bakalım. Şu anda bir dakika. Şunu takın bir.
Dayım. Kedi.
Ay takamadık.
Korku
Takın. Ay bir dakika, bu size göre değilmiş. Bunu çıkarın.
Yiyeceğiz.
Çıkarın.
Çok yiyorum.
Hanımefendi çıkarın şunu. Şu pembeyi takın.
Asya.
Tamam, evet. Dişinizde şu anda çok çürük olmasa da şu anda çok pis bir dişiniz var.
Baba ben.
Hemen dişinizi yıkamamız gerekiyor. Yani hemen dişlerinizi bir fırçalayın hanımefendi.
Evet, arkadaşlar
Şöyle size
neyse.
şöyle
Hadi bakalım.
size verelim.
Arkadaşlar daha giymeyeceğim.
Buyurun, şöyle fırçalayın dişlerinizi.
Giymeyeceğim.
Nasıl yani, diş mi fırçalayacağım şimdi?
Normal koyacağım. Çünkü birazcık çok.
Evet, diş fırçalayacaksınız. Tamam.
Şimdilik böyle bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi diş fırçalayacağım ya. İnanmıyorum.
Küçük dondurma.
Alamıyorum ya. Alamıyorum.
Aa, güzel. Bakacağım.
Orada pembe var.
Neyse size şu pembeye verelim.
Hı.
Buyurun fırçanın için.
Neyse arkadaşlar, ben de
Arkadaşlar fırça gittim. Neden alamıyorum elime? Hı.
evet, mavi ver. Hadi bakalım.
O tamam.
Arkadaşlar şimdi
Şu anda fırçalıyorum arkadaşlar. İnanmıyorum. Şu anda diyor hemen çıkarın, tamam, dişleriniz temiz oldu.
buraya bakalım. Bir dakika. Buraya
Ay pardon. Şunu alın, değiştirin bakalım. Hı.
Neyse bir buraya saklayalım arkadaşlar. Bunları arkadaşlar.
Evet. Ay şunu diş teli taktılar.
Buraya var. Bilmiyorum. Mesela bundan var.
Tamam, kapatabilirsiniz. Arkadaşlar.
Evet, bundan var.
Tamam, şimdi işleme geçeceğiz.
Bunları biraz şöyle saçma koyacağım.
Siz çıkın hanımefendi. Ya kanka. Kapının önünde bekleyebilirsiniz şurada. Kanka ya çok korkuyorum.
Arkadaşlar geçelim. Evet, bu başka portakası. Bakalım. Bu oğlumun bir bakın fotoğrafını.
Kanka.
O bitti.
Kanka ben de korkuyorum ya.
Peki oğlum yiyorsa.
Evet arkadaşlar şu an kıpkırmızı kesildim.
Şimdi gel sana. Sana yapalım.
Evet lütfen yapın şimdi.
Hayır,
Bakalım hangi alettim.
evet, sonrasında buraya koyalım.
Şimdi böyle ilk önce size
Ve gel sonrasında burada. Tamam.
şu aletten
Evet, bizim acaba güzel.
atın ağzınızı.
Peki ben gülebiliyor muyum? Şimdi onu test edeceğim.
Şu an çok acıyor.
Ama olmasında
Ağzınızı açmayın.
demiyorum.
Allah Allah.
Bunlar arkadaşlar ama çok az.
Şimdi sıra bu alette.
Bir tane Evet, böyle. İlk bunlar
Ve işte dişiniz çıktı.
Ama şimdi arkadaşlar
Buyurun dişiniz çıktı hanımefendi artık.
çünkü biraz böyle o da biliyorsun bakması.
Oh, arkadaşlar. Bir dakika.
İşimiz var benim.
Şu anda
Tamam ya, kurtar. Tam gelelim.
ucuzlattık arkadaşlar ya. Ah, şu anda çok mutluyum.
Görmedim.
Dişimden kurtuldum.
Ben de.
Evet arkadaşlar neyse. Şu anda bakalım fotoğraflara oturalım. Sonra bakın gördüğünüz gibi şurada. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi kapatayım
Bir dakika.
onlara kendi gardırobumdan bir elbise vereceğim.
Bakın şuradaki dişi çektik hanımefendi. Ya Allah razı olsun sizden ya. Ne demek hanımefendi, bu bizim görevimiz kanka. Yani işte şimdi diş ödülü vereceğiz hanımefendi. Ne diş ödülü mü? Yani diğer şeylere göre birazcık daha şeydiniz. Sakindiniz. Bu yüzden size şu diş ödülünü vermek istiyorum. Arkadaşlar şu anda ilk kez bir ödül aldım. İnanmıyorum.
Arkadaşlar kanka şu an senin yerinde olmak senin yerinde olmak çok isterim kanka. Bravo, tebrik ederim seni kanka. Ne demek kanka ya? Bak şunu verdi. Hadi gel kanka gidelim. Hanımefendi dişinizi almayacak mısınız? Yok almayacağım. Hadi gelin arkadaşlar gidelim. Buraya bakalım. Arkadaşlar bakın burada deneyler yapılıyor. Neyse. Evet. Arkadaşlar şimdi buradan biz bu neymiş? Şundan bu neymiş?
Bir
Tamam arkadaşlar bundan içtim çünkü arkadaşlar bu şeydi. Hani olur ya. Oo, diş saklama kabı buldum. Bunu kesinlikle almalıyım arkadaşlar. Bir dakika, bu benim dişim değil. Dişimi almaya karar verdim. Şu dişi içinden çıkardım. Almaya karar verdim beyefendi. Tamamdır. Evet arkadaşlar şu anda dişimi aldım. Çok mutluyum. Burada bir diş kabı daha varmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da isterseniz alabilirsiniz. Evet, satılık. Şöyle isterseniz alabilirsiniz. Ay pardon. Yok almayacağım da arkadaşlar. Şimdi biz eve gideceğiz. Kankama kesinlikle hediyeden bir tane daha olsaydı yani. Evet, evet arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Özür dilerim, video çekemedim. Yani kusuruma bakmayın. Fıçırı fıçırı fıç fıç fıç. Oha arkadaşlar kocaman şey bulduk. Bakın fırçalıyorum. Bıcı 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 yapalım. Arkadaşlar kanka ne yapıyorsun? Kanka seni fırçalıyorum. Bak seni fırçalıyorum kanka. Bıcı bıcı yapalım. Kanka ne alaka ya bıcı bıcı yapma ya. Sus bakayım sen kanka. Bıcı bıcı yap. Dişlerini fırçala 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 fırçala. Oha kanka ne buldun dişin içinde? Kanka bak diş perisi geldi fırçaladığımız için. Kanka ne yaptın? <laughs> Arkadaşlar şu an kankam bir secret buldu. Sağ ol kanka.
Kıyafeti bulamadım.
O dil düştü.
Koyuyorum.
Arkadaşlar dil bakın fırçalayınca dil düşüyor.
Aa, burada.
Galiba. Fırçalıyoruz. O arkadaşlar dil çıktı. Gördünüz mü? Dil yukarıya çıktı ve hediyemiz geldi arkadaşlar. Bizim bugünkü videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Buraya bayıldım arkadaşlar. Buraya her gün gelirim ya. Yani kısaca her gün gelirim. Neyse arkadaşlar biliyor musunuz size bir olay anlatacağım. Arkadaşlar benim bu üstümdeki kıyafet kayboldu. Sonra arkadaşlar ben bunu geri yani gerçekten kayboldu bildiğiniz. Sonra arkadaşlar oyundan çıktım geldim. Geri gelmiş ama bakın bir kere çıkmadım. 3-4 bin kere yani çıktım çıktım yani sonra gelebildim. Yani öyle. Evet arkadaşlar şimdi şu elması bırakalım da.
Şimdi arkadaşlar hoşça kalın. Şu oyuncağı çocuklara veririz. Evet arkadaşlar, çok beğenecekler diye düşünüyorum. Bence beğenirler kanka. Evet arkadaşlar, neyse kesinlikle bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar.